İyi günler. Bugün çevre hesaplamaları ile ilgili problemlere devam ediyoruz. Birinci problemimizle devam edelim. Kısa kenar uzun kenarının yarısından 30 cm uzun olan dikdörtgen şeklindeki masanın uzun kenarı 150 santimetredir. Masanın çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi masanın uzun kenarı belli, 150 santimetre. Kısa kenar ise uzun kenarının yarısından 30 santimetre daha fazlaymış. Önce yarısını buluyoruz. 152'ye bölüyoruz. Birinin içerisinde 2 yok. 15'in içerisinde 2 7 sefer var. 7 kere 2 14. 5'ten 4 çıktı 1 kalır. 1'den 1 çıktı 0 kalır. 0 aşağı indiriyoruz. Burası oldu 10. 10'un içerisinde 2 5 sefer var. 5 kere 2 10. 0'dan 0 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 75'e 30 ekliyoruz ve böylece kısa kenarı bulmuş oluyoruz. 5 0 daha 5 7 3 daha 10. Demek ki kısa kenar ne kadarmış? 105 santimetre. Uzun kenarda 150 santimetre. Çevreyi nasıl buluyoruz? A artı B artı C artı D. Uzun kenar artı kısa kenar artı uzun kenar artı kısa kenar. O da kaç santimetre çıkar? 510 santimetre çıkar. Demek ki bu masanın çevre uzunluğu ne kadarmış? 510 santimetre. Geliyoruz ikinci sorumuza. Kısa kenarı 27 metre. Uzun kenarı kısa kenarının 3 katı olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevresine iki sıra tel çekilecektir. Kaç metre tel gerekir? Evet, kısa kenarı belli 27 metre. Uzun kenar ise kısa kenarının 3 katıymış. 27 ile 3'ü ne yapacağız? Çarpacağız. 3 kere 7 21. 21'in 1'i elde var 2. 3 kere 2 6. 2 de elde 8. Demek ki uzun kenar kaç metreymiş? 81 metre. Daha sonra çevresini bulacağız. Çevreyi nasıl buluyoruz? Uzun kenar artı kısa kenar artı uzun kenar artı kısa kenar. 81 artı 27 artı 81 artı 27. O da çevresi kaç çıkar? 216 metre. Ama tek sıra tel denmiyor. İki sıra tel deniyor. Dolayısıyla 216'yı 2 ile ne yapacağız? Tabii ki çarpacağız. 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. 2 kere 2 4. Demek ki kaç metre tel gerekiyormuş? 432 metre tel gerekiyormuş. Evet, geldik son sorumuza. Bir kenarının uzunluğu 40 metre olan kare şeklindeki oyun bahçesinin çevresi kaç metredir? Karenin bütün kenarları nedir? Birbirine eşittir. Bütün kenarlar 40 metreymiş. Ne yapıyoruz çevreyi bulurken? 4 çarpı A, yani bir kenarı 4 çarpı 40, o da eşittir 160 metre çıkıyor. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.